Nerelerdesin?
Çok yorgun ve uykusuzum Afet Hanım. Dün gece sabaha kadar yerimde dönüp durdum sağlıklı bir karar verebilmek için.
Yüzünden aldığın karar belli oluyor zaten.
Evet. Kararım tıpkı tahmin ettiğiniz gibi.
Emin misin?
Kesinlikle. Yani Ertuğrul'a bir takım şeyler hissediyor olmam mesleki sorumluluklarımın önüne geçemez.
Düşünülen gibi ise tabii ki ama ben Ertuğrul'un böyle bir şey yaptığını zannediyorum.
Merhaba.
Merhaba. Umarım olmayan bir şey için bir insanın hayatıyla oynamıyoruzdur. Umarım.
Ben artık kesinlikle eminim Afet Hanım. Amil Bey'e gidip her şeyi anlatacağım.
Buyurun lütfen. Evet. Buyurun.
Ee,
E buyurun.
Milli Güvenlik Öğretmenimiz Ertuğrul Bey'in on A'dan öğrencimiz Duygu'yla bir aşk ilişkisi olduğunu size söylemek zorundayım.
Aşk ilişkisi mi, daha neler?
Ve öğrencimizin psikolojik durumu çok önemli olduğu için e, gereğinin yapılmasını talep ediyorum.
E, emin misiniz Bahar Hanım? Yani Ertuğrul Bey çok düzgün karakterli bir insandır. Ayrıca öğretmenimizdir. Yani gerçi siz rehber öğretmensiniz ama... Evet, okulumuzda böyle çirkinliklere asla izin vermememiz lazım. Adımız çıkar şerefsizim. Hatta benim buradan tayinimi bile isteyebilirler.
Ramazan! Derhal gel buraya, çabuk!
Birinci Dünya Savaşı bin dokuz yüz on dört bin dokuz yüz on sekiz Savaş öncesi siyasi durum ve savaşın nedenleri. Birinci Dünya Savaşı insanlık tarihinin o zamana kadar gördüğü en büyük savaştır.
Öğretmenim kapı çalıyor.
Gi ne?
Kapı çalıyor öğretmenim.
E, girsin. Ha, gir!
Çok özür dilerim Afet Hanımefendi. Dersi böldüm ama direktörüm Duygu'yu istiyor. Ben ondan dersi böldüm.
E, tamam. Hadi gel.
İyi dersler.
He.
on dokuzuncu yüzyılın sonlarına doğru ulusal birliklerini tamamlayan Almanya ve İtalya kısa zamanda sanayilerini geliştirdiler. Ancak ham madde ve pazar sorunlarının çözümü için sömürge elde etmekte geç kalmışlardı.
Gel.
Öğretmenim, beni çağırmışsınız.
Evet kızım, gel bakayım şöyle. Bahar Hanım, rehber öğretmenimiz olarak siz sorun isterseniz.
Otursana Duygucuğum. <clears throat> e, Duygucuğum şimdi soracağım soruya açık ve net yanıt verebilir misin? Milli Güvenlik Öğretmeniniz Ertuğrul Bey ile aranızda öğretmen-öğrenci ilişkisi dışında farklı bir ilişki var mı?
O mu söyledi size bunu?
Kim?
Kim olacak, Ertuğrul?
Daha açık ve net bir yanıt verir misin canım?
Ya biz aslında belli etmemeye çalışıyorduk ama madem ki anlamışsınız. Evet. Biz Ertuğrul'la çıkıyoruz.
Milli Güvenlik Hocası Ertuğrul Bey'le.
Evet. Biz birbirimizi çok seviyoruz ama. Bu, bu durumdan aileme bahsetmezseniz çok sevinirim. Yoksa onunla görüşmemi engellerler.
Olacak şey değil. Peki sana hediyeler aldığı doğru mu?
Evet, doğru. Bana çok güzel bir kolye almış. Ben de onu aldım tabii, sevgililer günü ya. Böyle günleri hiç unutmaz o.
Peki bunu okulda çok bilen var mı?
Ha yok yok, biz okulda belli etmiyoruz zaten. Ama dışarıda buluştuğumuz zaman farklı davranıyor bana tabii. Sevgiliyiz ya.
Tamam canım, teşekkür ederiz.
Şey, öğretmenim, bu durumu benden öğrendiğinizi Ertuğrul'a söylemezseniz çok sevinirim. Bu aralar çok alıngan.
Söylemeyiz, merak etme. Çıkabilirsin.
Bir de Ertuğrul Bey'i dinleyelim. Bakalım o neler söyleyecek.
Gel. Buyurun Ertuğrul Bey.
Merhaba Amil Bey.
Amil Bey, ben çıkabilir miyim?
İyi ama Bahar Hanım hani birlikte...
Bu konunun ben burada yokken konuşulması daha uygun diye düşünüyorum.
Ee, nasıl isterseniz.
Mersi.
Buyurun Ertuğrul Bey. Ertuğrul Bey, okulumuzda bir öğrenciden kendisiyle aşk ilişkinizin olduğunu duyduk.
Duygu.
Evet, işte kendi ağzınızdan söylediniz. Öğrencimiz kendisine pahalı hediyeler verdiğinizi ve dışarıda buluştuğunuzu iddia ediyor.
Siz de buna inandınız mı Amil Bey?
Okulumuzun böyle bir durum karşısındaki tavrı nettir. Siz ne söyleyeceksiniz bu konuda?
Bu olanlara gerçekten inanamıyorum. Herkesin on altı yaşında ve yaşı gereği yaşadığı duyguları uçlarda yaşayan bir ergenin sözlerini bir yetişkinin sözlerinden üstte tutmasını kabul edemiyorum.
Ama bu durumda gerçekten mağdur olan öğrencimiz. Bunu kabul edin.
Mağduriyet mi? Hangi mağduriyet benim böyle iğrenç bir suçlamayla karşı karşıya kalmamdan daha büyük olabilir ki?
Yani bir öğrencimize bir öğretmenimizin söylediği bizim için yeterlidir.
Öğretmeninizin mi?
Evet, Bahar Hanım da Duygu'nun söylediklerine inanmış gözüküyor. Neyse. Okulumuzun adının böyle bir olaya karışmasını istemediğimiz için bu konuyu konuşup aramızda halledelim diyorum. Olay dışarı sızmadan.
Halletmek mi?
Evet. Eğer kendi isteğinizle ayrılırsanız ne siz ne de okulumuzun şanlı adı e, zarar görmemiş olur. E, üstlerinize de bundan bahsetmeyiz.
Evet Amil Bey. Okulunuzdan ayrılıyorum. Adım bu saçma sapan olaya karıştığı için değil. Söylediklerime inanmadığınız için istifa ediyorum. Ha. Bu okuldaki gerçek çirkinliği görmek istiyorsanız Amil Bey, aynaya daha sık bakın. Size okulunuzun şanlı adıyla hayırlı işler diliyorum.
Ama sinir yaptı ya. Üstlerine söylemeyeceğiz de dedik. Allah Allah. Neyse. Döner sermaye zarar görmeden bu işi de hallettik ya.